Ahmet Çelik merhaba. Bir rotovatör videosu istemişsin ama şu an yani bir rotovatörle işimiz yok. Aslında zeytinliklere bir çapa yapmam lazım fakat bununla da giremiyorum çünkü bu egzoz bu traktörün kabini varken kullandığımız egzoz, orijinal egzozu koptu. Onun yerine bunu taktık. Hemen zaten bunu kullanıyoruz da zeytinliklere giremiyorum bununla. Aslında bir çapa yapmam lazım ama şimdi başakla yapacağız büyük ihtimal o işi. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu traktörün genişliği 1.78. Yani dış tekerden dış tekere. 54C'den kalma çapa demiştim. Onun genişliği 1.45. Yani yaklaşık bir 30 santim kadar o kullandığım çapa bunun teker izini kapatmıyor. Şimdi çapayı da göstereceğim ben sana. Bir de karşılaştırma yapacağım. Yani büyük çapa çevirir mi çevirmez mi artık oradan aklında bir fikir oluşur. Büyük ekipman buna takmanı tavsiye etmiyorum. Büyük çapa takmanı tavsiye etmiyorum. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Biz bununla mısır yerlerini hazırlarken biz o 1.45'lik 54C çapasıyla hazırlıyorduk yerleri. Onun kızakları yukarı çekili. Bir de tarlayı koşarken 3'lü 12 numara pullukla koşuyoruz. Peşinden de hemen çapa yapıyoruz. Yani çapa gömüldüğü kadar gömülüyor. Onu çok rahat çeviriyordu bu traktör. 3. viteste. Yani ağır 3'e aldığın zaman 20 gazda, 21 gazda çok rahat çeviriyor. Herhangi bir hararet mararet yapmıyor. Yani çapayı rahat bir şekilde zapt edebiliyor traktör. Ama böyle 1.80, 1.90, şimdi bizim köyde bazı abilerimiz, sevdiğimiz abilerimiz, onlarda 95 beygir, 100 beygir veya 110 beygir bahçe traktörleri var. Onlar 2.10, 2.20, 2.30 büyük çapa kullanıyorlar zeytinliklerde. Kelemeye vuruyorlar bir de. Yani biz asla ve asla çapayı kelemeye vurmadık. Vurmayız da çünkü bizim o 54C'nin çapası 1995 yılında biz onu ikinci el olarak almıştık. O çapa yani kelemeye gelmiyor. Arıza veriyor. Biz onu 10 sene boyunca mısır yerlerini hazırlarken hiçbir sorun çıkarmadan kullandık. Bir kere onu başa taktık. Şöyle anlatayım. Zeytinlikte keleme yerlere denk geldi o çapa. Zaten anladım yani ben çapı yapıyordum. Anladım bir yerden bir arıza verecek diye. Şimdi sana orada nereden arıza verdiğini de göstereceğim. Aklında bir fikir oluşsun. Ona göre şimdi çapanın yanına gidiyorum. Orada devam edeyim. Ha bu arada bak aklıma ne geldi. Bu traktör 5000 saatteyken yolda gidiyordum. Şimdi ben videonun bir tanesinde şey dedim yani bu traktörle 16 gaz 17 gazın üstüne çıkmadık diye. O sadece pulluk için geçerli ama sılaj yaparken veyahut da çapa yaparken yani 20 gaz 22 gaz arası sürekli çalıştı motor. Şimdi bu traktör 5000 saat civarındaydı.
Yolda gidiyoruz gene el gazını sonuna kadar çekmişiz. Zaten sürat yok. Yavaş gittiği için Allah ne verdiyse çektik el gazını. Abi motorun bir sesi değişti. Bir haller oldu motora. Şöyle söyleyeyim. Normalde 22 gazın üstüne çıkmayan traktör 25 gaz, 26 gaz Allah ne verdiyse gitmeye başladı. Durduk yere hiçbir şey yokken. Neyse tabii babama da bir şey demedim böyle böyle oldu diye. Ondan sonra kendi de söyledi. Ya dedi bizim motora bir haller oldu dedi ya. 25 gazı 26 gazı görmeye başladı dedi bizim traktör. Böyle yani dedi herhalde motor 5000 saatten sonra açıldı. Yani bu zamana kadar hiç 20 gazdan 22 gazdan yukarı çıkmıyordu bu traktör. Ama 5000 saatte yani 25 gazı 26 gazı görmeye başladı. Şimdi çapayı göstereyim ben sana. Bir karşılaştırma yapacağım. Başka bir traktörle karşılaştıracağım. Orada bir fikir oluşur sende. Bizim çapamız bu. Yani biz bunu 95 yılında ikinci el olarak aldık. 1.45 genişliğinde. Yan yana galiba 8 bıçaklı. Yani bir sırada 8 tane sanırım bıçak var. Kardeşim bunu bayağı bir boyadı. Şimdi bunu keleme yeri vurduk demiştim. Şöyle bir şey oldu. Şanzımanlı çapa bu. Tam seride ayarlı. Yani dişlileri tam seride ayarlı. Tam çapa yapıyordum. Tarlanın yarısına geldik. Zeytinin yarısına geldik. Şanzıman kilitledi. Dönmüyor. Elle çevirmeye kalktım aşağıdan dişleri. Dönmedi. Sonra götürdük bunu Orhan Gazi'de sanayide şuradan açtırdık. Arka kapağıdır burası. Abi bu dişlilerin arasında iki tane dişli var bunun yan yana. Bir tanesi şafttan geliyor, öbürü diğer zincire veriyor dişli. Dişlilerin arka tarafında bir tane sekman var. O sekmanı kırıyor abi zıplamaktan. Yani keleme yerde çok zıplıyordu zaten. Anladım bir yerden koparacağını da. O sekmanı kırıyor abi. İki tane dişlinin arasına alıyor. Valla sabah götürdük. Aşağı yukarı öğlene doğruydu. Anca o sekmanı oradan sökebildiler. Yani çevirdiği çapa bu. Çapadan çok memnunum. Şöyle söyleyeyim. Bir kere o dişlilerden bir tanesini kırdı Üniversal. Gittik abi Yüksan'dan. Yani o zaman da herhalde bu çapa 2010 yılı falandı. 2010 veya 2011 yılıydı. Gittik Yüksan'dan kaç senelik makinenin dişlisini bulabildik. Şimdiki çapalarda bilmiyorum aynı şekilde olacak mı? Yani bizim köyde ekseriyetle böyle Nisan aylarında diz boyu ota zeytinliğin içerisinde vururlar. Tertemiz yapar ama ben pek onun taraftarı değilim. Yani biz koşulmayan yere çapa vurulma taraftarı değiliz. Yani bu çapayı çok rahat çeviriyor. Dediğim gibi 3. vites 20 gazda. Bir de şöyle bir şey var. Biz mısır yerlerini hazırlarken sıra sonlarında çapayı asla durdurmazdık. Yani 20 dönüm zeytinin tarlanın içerisinde sürekli dönerdik. Hiç durdurmaksızın. Yani en ufak bir traktörde hararet olsun, çapada arıza olsun vermedi. Bir tek işte keleme yerde arıza verdi, o kadar. Onun haricinde çevirdiği çapa bu şekilde. Şimdi bizde bir büyük çapa daha var. Onu da sana göstereceğim.
Gideyim şimdi onun yanına. Şimdi bu bizim yeni aldığımız çapa. 1.80 iş genişliği var. Kaydırmalı çapa. Yani böyle bir çapayı Üniversal çevirir mi? Çok zor çevirir. Yani çevirir ama yani haşatı da çıkar makinenin. Bunun boş ağırlığı şöyle de göstereyim kaç kilogram. Parlıyor da gözükmüyor. 620 kilo boş ağırlığı var. Yani bu Universal'a böyle büyük bir çapa ağır gelir. Orada dün ne oldu bak onu anlatayım ben sana aklıma gelmişken. Şimdi benim dayımda TT50 çift çeker traktör var. Bahçe traktörü. Biz bunu aldıktan bir hafta sonra da kendisi aldı. Aynı çapa. Aynı kaydırmalı 1.80. Dün bana telefon etti. Dedi Dursun. Vallahi dedi çapayı aldık ama dedi hata yaptık galiba. Dedim ne oldu hayırdır dayı? Vallahi dedi traktörü dedi çok fena hırpalıyor dedi. Bayılıyor traktör, çevirmiyor dedi. Hatta kapının önüne gelmişti nasıl oluyor falan anlat bana diye. Beraber kurduk yani bu kızakları falan yukarı çektik. Şu kızaklar yukarıya kalkıyor. Dedim dayı yani o zaman kızakları indirelim aşağıya. Bir viteste küçük git. Vallahi dedi öyle deneyeceğiz artık dedi. Yani yapacak bir şey yok dedi. Ama çapa motoru acayip derecede üzüyor dedi yani. Yani şimdi o 50 beygir, bizim Universal'da 53 beygir. Arada 3 beygir fark çok da bir şey fark ettirir diye düşünmüyorum ama Universal'ın şöyle bir güzelliği var. Universal'da sürüngen vitesi var. Yani seri bir, ağır bir, bir de sürüngen biri var. Ben mesela mısır ektiğim zamanlarda gübrenin çok geldiği yerlerde şöyle bir şey oluyor. Mısırlar böyle bilek kalınlığını da geçiyor. O kadar iri mısırlarda traktör çok zorlanıyordu. Yani ben sürüngen vitese düşmek zorunda kalıyordum. Mesela ağır birin bir küçüğü sürüngen 4. Bazen sürüngen 3. O kadar hırpalıyordu motoru. O yüzden yani bu kadar büyük çapa yerine benim içeride az önce gösterdiğim çapadan kullanman daha mantıklı. Çünkü traktör 60 bin lira, çapa 15-20 bin lira. Yani Universal'ın çevireceği çapa 10-15 bin lira arasındadır herhalde. O yüzden ben traktöre büyük ekipman taraftarı değilim. Bak az önce buraya gelirken bir tarlanın yanından geçtim. Adam 55 beygir traktöre bir pulluk takmış. Dörtlü pulluk. Yani artık 12 numara mıdır bilmiyorum kaç numara olduğunu. Traktör ağlıyordu resmen. Yani neredeyse istop edecek hale geliyor. Halen daha da zorluyor yani. Ya bir vites düşeyim de demiyor. Yani şimdi her şeyin çekebileceği bir kapasite var. Yani büyük ekipmana karşıyım. Ben bu başak olmasaydı bunu zaten almazdık. Bizim çapamız bize yetiyordu. Dediğim gibi bu çapaları böyle keleme yerleri vuruyorlar. Çapa arkada zangır zangır yani titriyor, sallanıyor. Hidrolik kollarına da zarar. Traktörün kuyruk miline de zarar. Ben şimdi sabah başlayıp öğlene kadar mısır biçtikten sonra bazen mesela traktörü silaj makinesinden ayırmamız gerekiyordu. Abi o kuyruk miline el değdiremezsin. O kadar ısınıyor. Yani bu büyük çapalar, büyük ekipmanlar traktörü zorlar. Ben büyük traktör, küçük ekipman taraftarıyım. Yani Traktör arıza yapsa bir hafta sanayide yatacak. Çapa kaç paraya? Bir şey daha anlatayım. Yani o 50'lik traktör bu büyük çapayı çok zorlanmış yani. Yani dayımın söylemesi o şekilde. Bir şey daha anlatayım. Şimdi biz zeytinleri ilaç atarken böyle bir turbo tankerimiz var. Biz bu turboyu almadan önce bunun arkasında böyle pervaneler var. Bu turboyu almadan önce babamın bir arkadaşının turbosunu kullanmıştık. Şimdi bu benim kullandığım 10 kanat. Başak bunu çok rahat çeviriyor ama o zaman başak yoktu bizde. Üniversal'a 12 kanatlı turboyu kullandık. İlaç atıyorum abi. Yani çok çok hafif bir meyilli yerde birinci vitesi yemedi. Yani ağır birle ilaçı çok zor attım. Bayır aşağı doğru ikinci viteste tamam. Ağır 2 ile gidiyordu ama yani meyili görsen dersin ki Dursun burada meyili yok yani. Halbuki var ama böyle çok da ağam şahım bir meyil değil. O yüzden yani büyük ekipmana karşıyım. Hatta babam bununla zeytinle ilaç atarken, o arkadaşından aldığı turboyla ilaç atarken kartel keçelerinden yağ attırmış. O kadar da zorlamış motoru yani. Böyle büyük çapaya bana göre gerek yok. Dediğim gibi bizim traktörün genişliği 1.78'di galiba. 1.78 mi? 1.75 mi ne? Çapanın genişliği 1.45. Yani sol teker izini fazla kapatmıyor. Ama benim işimi vallahi 10 seneden fazla gördü. Yani biz onu 96, 95'te almıştık. İkinci el olarak almıştık. Ondan beri işte zaten zeytinlikleri çok fazla bir çapa işimiz olmadı. Bir mısır yerlerini hazırlarken çapayı kullandık. Onun haricinde o çapadan memnunum. Yani yaptığı işçilik de çok güzel. Şanzımanlı bir de. Yedek parçası da bulunuyor. İznik burada bizim 30 kilometre mesafe gidiyorum takside işte ne zamandı? 2010 yılında 95 model çapanın veya 93 model çapanın bilmiyorum artık. Dişlisini bulduk. Yüksan marka çapa. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Onun haricinde sormak istediğim bir şey olursa sorarsın. Ben dilim döndüğünce aklıma geldikçe anlatmaya çalışırım. Selametle.